Arafat Dağı'ndayız saygıdeğer takipçilerimiz. Hazreti İbrahim'in Kabe-i Muazzama'yı inşa ederken Arafat'tan taş almayı unutması, bütün dağların şereflendirilmesi, Arafat Dağı'nın ağlaması, Yüce Yaradan'ın Arafat Dağı'nı bütün insanlığın hacca gelerek şereflendirme ödülünü vermesiyle tamamlanmıştı. Hazreti Adem Arafat'la tarihi bağlantısı ve İslami bağlantısı harikulade. Arafat sadece ve sadece Hazreti Adem'in açısından bizi kurtarmaya yetiyor. Çünkü Hazreti Adem, Hazreti Allah ona seni affettim Adem dediğinde Hazreti Adem Yüce Rabbim senin hazinen büyüktür dedi. Yüce Allah senin evlatlarını da affettim dedi. Yüce Rabbim senin hazinen büyüktür. Senden sonra gelecek olan ümmetlerin buraya gelip dua edenlerin ve buraya gelip de buraya gelmeyenlere dua edenleri de affettim deyince Yüce Allah Hazreti Adem Allahu Ekber diyor ve Arafat'ın adeta bizler için kurtuluş yolu olduğunu gösteriyor. Burada yapılan dualar şirk ve kul hakkı olmadığı sürece kabul ediliyor. Şu an ben de sizler için beni seven akrabalarım, eşim, dostum, kardeşlerim, benden dua bekleyen, yazı yazan, mesaj atan arkadaşlarım, bütün dualarınız Arafat'ta kabul olsun. Bütün dilekleriniz kabul olsun. Arafat'tan sizler için, ailem için, çocuklarım için, akrabalarım için, arkadaşlarım için, dostlarım için Yüce Allah'a Ya Rabbel Alemin şu anda sana ismini belirtemediğim ama cisim olarak had safhada çok fazla olan kişilerin selamlarıyla geldim. Arafat'tan onların duasını da kabul et ya Rabbi. Onların günahlarını da affet ya Rabbi. Onları da cennetinle, cemalullahınla buluştur. Onlara kabir azabı ve cehennem azabı çektirme ya Rabbi. Dünyevi ve ahireti işlerinde kolaylık sağla. Onların da çocuklarının salih birer evlat olmalarını sağla. Onların da işlerinde güçlerinde İslam, iman, ibadet ve itikat üzerine olmalarını sağla duasıyla yoluma devam ediyorum.